E, Mert taktik yapacağım. Veya arkadaşımla üç ve üç çekiliş açacağım. Arkadaşım aldığı için onu da bugün ona günü gösteriyoruz. İlk video. Gel bakalım Abucuk. Ab- Abdullah Taha gel. O da yanında arkadaşlar. Kahvedeyiz. Ben başladım. Şimdi hızlıca seçimlerimizi yapıyoruz. Arkadaşlar deste aşırı kötü oldu ama normalde hiç domuz binicisi almam. İlk defa hayatımda böyle bir karar aldım. Niye bilmiyorum. O yani biz de deneyimliyiz video çekmeye sadece. Ne güzel başladık. Şunun sesi açacak. Aynen güzel. Şöyle bir hata çıktık. Başarısız bir atak. Büyücünün az can kalması çok iyi oldu. Güzel çalıştı orada. Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğiz. Şu iki iskelet öyleydi, çok iyiydi. Şimdi bir atak gelecek. Bakacağız. iki x'e daha çok var. iki x zaten iki x'lik gerek yok yani iki x'i beklememiz gerek yok. Ufak ufak vuracağız ya. Arkadaşlar biraz sıkıntı bir deste oynuyor. Biz de buraya almaya bakalım ya, yapacak şeyim Allah. Of çok güzeldi. Şöyle bir saldırıyla bitiririz diye düşünüyorum. Prenses atmasaydı rahat savunur da ölüyüne yetiştiriyordu. Mükemmel bir fişekçi ama ikisi ölmediği için sıkıntıya düşüldü. Şöyle.
Takasa gideceğim arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. O bile olmayabilir yani. Hiç iyi bir durumda değiliz.
Ne oldu amına koyayım ya?
Bakacağız. Şu kıvılcım atmayaydın şeye yetişecekti. Şu büyü, bu yola yetişecekti de. Aha nasıl fişekçi mi vurdu? Ne yaptı? İyi oldu ya. İyi oldu da. İşte bu hiç iyi olmadı. Abi ne yapayım ben bunları nasıl savunacağım ya? Kıvılcım atmayacağım ya. Bakacaktım da gerek yok. Şu hata yapmazsam ben kaybettim.
Hmm. Hayır.
Çok iyi.
Hayır.
Kıvılcım atarız. Şakaydı. Oha oğlum sen ne bu kadar kartı nasıl biriktirdin birader ya? Of. Abi inanılmaz boş bir onlarıma. Niye ben böyle? Dur dur ayarlayacağız ya. Zaten ona bakan yok. Dümdüz gitse. Hayır ya. İşte bu olmadı. Of. Abi vurmadı hiç.
Anam.
Hayır. Bak ne yapacağım ne yapacağım izle. Bak şu fişekçiye vurtturma çalışacağım. Kıvılcım yattı oğlum. İnanılmaz. Arkadaşlar beş buçuk dakika sonunda ilk maçımızı bitirmişiz. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Ee, Abdullah'ın e, mega deste mi oynayacağız yoksa bundan devam mı?
Üçlü. En ağırlar.
Tamam. Arkadaşlar şimdi en ağırları yapacağız. Seçeceğiz yani şimdi üç çekiliş ama yani ne verirse o. Ee, sağ sol orta.
Sağ.
Şimdi arkadaşlar şimdi en ağır bu. En ağır olduğunda sağı seçeceğiz. Şimdi altı bu.
Eşit olursa.
Eşit olursa yani. En ağırı bile eşit olursa. Böyle bir deste oldu arkadaşlar. beş sıfır. İdare eder. Güzel yine ya.
Şöyle bir arkadaşlar muhafızlarla. Kart şey X'e birikmesin, boşu boşuna durmasın diye. Hayır ya. Abi hiçbir işe yaramadı. Cevapı çok geç attık ya. D vurmasın, tamam. Tamam. Yani. O saçma zaman başlangıç oldu ya. Muhafızlar vurmasaydı iyice kötü olurdu. Savun hadi lütfen vur ya. Atacağı belli dedim ya. Şimdi sen ne yapacağım biliyorum da ona göre ne yapabilirim? Buna göre ne bak şimdi tam bu, bunu açacağım belli diyorsun da. Ne yapacağım mecbur değil. Ya vursun artık birader, eridi gitti ya. Sevmiyorum zaten Ankara'da da. Ankara'da olmasa var ne yapacağız? Sıkıntı ya. Abi dört vuruşta mı aldı? Ne yaptı o şey? dört vuruşta oluyor abi. Rezillik olur. Oğlum sağ hasar yemiş senin. <laughs> Sen iki x'e gör ya. Yani sen, şimdi senin de güçler var da yani benim şeyler iki x'e daha önemli. Daha önemli sen, sen hata çıkmazsan daha önemli ya. Şu an mesela senin hatan benim planları bozuyor biraz. Ah amına koyayım şeyi patlayacak mı? Amına koyacağım. Cellat niye ölüyorsun amına koyayım? Oha birader ya. Abi nasıl bir iksir bu? Bitti ya. <laughs> Arkadaşlar ee, on dakika olmuş. Bir maç daha atıp kapatırım ya. Ne oynayacağız?
Ne düşük.
Arkadaşlar bu sefer en hızlı desteği oynayacağız. Sol sağ.
Sol. Sağ sağ. Tamam mı?
Okey. Götü ne yapalım da neyse. Ya daha bir şey gelmedi bana da. İşte. Böyle bir deste oldu arkadaşlar. Güzel bence ya. Tam şey gibi inşaatçı atölyesi destesi. Yani öyle bir deste olsa da bu olur. <laughs> Arkadaşlar bu emojinin anlamı bu inşaat atölyesi demek. Koş abi koş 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 koş. Of. Bir kere daha vur lütfen ya. Abi kartopu yavaşlattığı için. Oy oy. Arkadaşlar deprem işe yarıyor bilmiyorum da atacağım ya. Veriyor herhalde. Abi deprem anında bitti ya, gitti ya. Boş ver.
Hayır. Ha, balon düşsün ya. Amına koyacağım. Balıkçı açsam balıkçı ne kadar sonra gidiyor oraya. Şöyle. Abi ben daha o vursun diye ne kadar uğraşıyorum ya. İşte bu ya. Oğlum Tom'u da hiç atmadım abi benim. iki bir arkadaşlar. Apo burada doğmalar. Kanala abone olmayan hoştur. Ee, daha video atarım. O yüzden abone olmayı hoş. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.